Selamünaleyküm, merhabalar. Bakın yeni kuşlar geldi. İnşallah beğenirsiniz. Ben kuşlara hasta oldum ya. Bunlar Miro Baska mı? Abiler, baskacılar siz daha iyi biliyorsunuz. Miski baska bu. Miro Baska mı? Miro Baska lan bunlar galiba. Anne, baba iki yavrusuyla birlikte. Anne, baba iki yavrusuyla birlikte. Alın ömürlük kuşlar. Hayatta bıkmayacağınız, beslemeye, bakmaya doyamayacağınız renkte kuşlar. Anne, baba iki yavrusuyla birlikte. Güzeller güzeli kuşlar, güzeller güzeli. Bu aile, Miro Baska ailesi, maskeleri de çok güzel abiler. Ya ben, bakın ben bunlardan çok anlamam ama anlamayan, anlamayan bir insan, anlamayan bir adam bile bunların özel bir kuş olduğunu hissedebilir. Kuşçu. Maskeleri de çok güzel. Maskeleri de efsane. Kesmeleri, maskeleri de efsane. Alın, besleyin. Bir ömür boyu besleyeceğiniz kuşlar. Bunların takım fiyatı sadece, ya bu ailenin fiyatı sadece iki bin lira. Hızlı olan kazanır abi. Bulamazsınız piyasada. Öndekiler yavruları, arkadakiler anne ve baba. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Videoları mutlaka beğenin. Her zaman denk gelmez. Alın, kaçırmayın. Alın, kaçırmayın.